Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Driving Empire dört çekiyoruz. Biliyorum hep Driving Empire ama çok yakın bir zamanda, hatta bu videodan sonra yeni bir oyun gelecek. Üçüncü oyunumuz. Şimdi videomuza geçelim. En son araba alacaktık. Ee, arabalarımıza bakıyorduk. Ee, bir tane araba beğendim ben açıkçası. Şu araba. Bu arabayı alalım, hayırlı olsun diye. Bence rengi de zaten güzel. Ee, tabii arkadaşlar abone olup like atmanı, atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ee, arabamızı modifiye edemiyoruz çünkü paramız yok. Arabamızı satamıyoruz. Konseptimiz bu. O yüzden e, biraz yarış yapalım. Çünkü on sekiz bin liraya mükemmel aracı hiçbir şekilde tamir edemeyiz. Evet, tamir etmemiz çok zor. Arkadaşlar zaten e, oyun güzel. E, bir oyun öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü e, sadece şimdi aynı oyunları oynayarak bir yere varamayız. E, karayoluna gitmeyelim. Dümdüz yol çünkü. Sürükleyiciye hiç gitmedik. Herhalde şu yol. Drag yarışı. Bence Drawbridge Sprint'e gidebiliriz. Draw, işte okuyamıyorum. Drawbridge. Drawbridge. Evet. Arabamız da yakıyor bu arada. Bir ara gaz alırım. Turbo sesi mükemmel. Ulan bu ne? Süreli yarış. Yok, bize para lazım ya. Süreli yarışta para yoktur herhalde. Arkadaşlar günlük ödüllerimizi alalım. Aa, devre yarışı. Devre yarışına girdik mi? Girmedik değil mi? Oo arkadaşlar arabası çok iyi olan bir adam var. Baksanıza, arabası çok iyi görünüyor. Oo, bir sürü kişi geldi.
Aha gittik. Aa, o adam katılmadı. O ne lan öyle? Arkadaşlar vallahi adamlar manyak, üstünden bir sürü şeyler çıkıyor. Hadi bakalım kim kazanacak? Çağdaş Pizza mı yoksa ben mi? Bas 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 bas. Döndüm. Hoppa. Sıkıntı yok. Hop tamam, birinciyiz. Hemen arabayı döndürelim. Araba bir de çok arkadaşlar. Modifiye etsek acaba ne kadar iyi olacak, değil mi? Modifiye etsek çok iyi olabilir aslında. Bas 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 bas. Hoppa. Aa, ne oldu? Bu arada arkadaşlar gerçekten bilerek yapmadım. Kendi kendine durdu. Devam ki, devam ki, devam ki. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar izleyin. Hoppa. Aa, takla. Çok güzel. Tamam. Dur arabayı. Dur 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 ya. Bas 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 bas. Arkadaşlar. Adam hala yok ya. Ne yaptı acaba? Hop. Drift. Oy. Çok iyi döndük. Hadi bir daha. Al. Bir drift atarız. Güzel döndük, iyi döndük, hızlı döndük. Bas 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 bas. Bu arada arkadaşlar hangi takımlısınız? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki aracımın rengini hangi takımlı daha çoksa onun renginde yapacağım. Haberiniz olsun. Yorumlara bekliyorum. Bu arada arkadaşlar yarışı bitirememişiz. İkinci bulacak. Yani ikinci tur var. Arabamız max speed'de şu an. Bas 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 bas. Ay, yarısının birazını tamamlamışız. Çok güzel. Hoppa. Arkadaşlar hadi ikinci turda yolun dışından çıkmama challenge yapalım. Çıkarsak ne yapalım? Çıkarsak araba satın alırız. Nasıl yapalım olur çıkarsak. Tabii arkadaşlar buralar geçersiz. Çünkü buralar hep yol. Buralar geçersiz.
Duvar olduğu için. Ama burası geçerli şimdi. Ucundan, ucundan bir şey oldu ya, bir şey oldu. Hoppa, hepsi çıkmadı, çok iyi. Arkadaşlar az kalsın araba satıyordum ha. Bas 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 bas. Hayır. Arkadaşlar ben sadece hayır ya. Arkadaşlar. Ben araba satacağım. Aa, gene oldu. Gitmiyor gitmiyor. Ah. Heh. Niye oynamadı? Bir şey mi var acaba? Arkadaşlar konseptimizi bozup bir tane araba satmak zorunda kalacağız. Bas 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 bas. Dön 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 dön. Arkadaşlar bitireceğiz. Şekilli bitirelim. Oo, içi de çok iyiymiş. Hoppa. Yan. Naya yandı. Arkadaşlar bunu sat gitti. Arkadaşlar yani görev, o yüzden yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi dealership'e gidelim ve arabamızı modifiye edelim. Bu arada şurada da bir tane vardı. Varmış doğrusu. Dealership. Aha burada. Böyle verelim sinyalimizi diyecektim ki araba atladık. Arabadan atladık. Hemen sola. Yani buralarda sinyal verilmez ama olsun. Şimdi buraya girince dealership açılıyormuş herhalde. Aa, açıldı. Arkadaşlar hiç kimse niye gitmiyor acaba? Neyse burada yapalım. Şimdi süspansiyon. Oo, full indirelim mi? Full kaldıralım. <laughs> Full indirelim arkadaşlar. Ka- böyle kamber yapalım mı? Yok, çok kötü.
Şimdi moto- motorumuzu tabii ki de titan koyuyoruz arkadaşlar. Titan Supercharge koyuyoruz. Frenleri de titan koyuyoruz ki iyi hemen dursun. Titan lastik koyuyoruz iyi yol tutuşu için. Arkadan çekişiymiş. Dört çeker iyidir. Dört çeker adamdır, babadır. Titan Pulse yapalım. Bu arada premiumum olmadığı için. Ne? Nasıl lan? Lan? Nasıl? Paramız mı yetmiyor? O kadar bitti mi paramız? Allah Allah, hemen bitmiş ya. Neyse, arabanın rengini değiştirelim biraz da. Hmm, siyah yansıma. Evet, krom vardı. Onu keşfetmiştik. Krom mu yapsak acaba? Şöyle bir şey denesem. Mesela bu böyle ya. Bunu birazcık versem. Oo, parlayan yeşil oldu. Mavi yapsak parlayan mavi. Çok iyi durmadı mı? Parlayan mavi çok iyi bence. Jantını değiştirelim. Bir bakalım. Yani şimdi güzel bir jant yok açıkçası. Şöyle keko jantı. Bu o bu iyi durdu mu? Bence arkadaşlar bana iyi geldi ya. Ben bunu alırım. Çok iyi durdu. Kaliper demiştim. Kırmızı. Bu ne? Hmm. Full beyaz sıfırla sıfırlayalım. Böyle güzel. İç demiş. İç şelale koltuklar. Bence mavi koyalım. Yok, beyaz beyaz. Hmm, mesela o çok garip oldu. Ama arkadaşlar paramız olmadığı için bunu alamıyoruz. Plaka tabii ki de.
Artık çıkabiliriz. Çok hızlı bir araba yaptık. Bir ses açıp ara gaz. Çok da değişmemiş açıkçası. Sesi kısalım. Karayolu yarışına gidelim. Bir top speed deneyelim arkadaşlar. Ha, bu arabayı hatırlıyorum. Görmüştüm ben bu arabayı ama bu arabayı bilmiyorum. Niye gitti acaba? Abi bir tane Mercedes abi geldi. Selamun aleyküm diyecektim ama herkes gitti. Bu arada yarış başlıyor diyor ama. Aha. Oo, adam üstünü açtı baksanıza. Bizim araba niye çalışmıyor ya? Karayolu yarışı. Arkadaşlar hazır mısınız? Acaba ne kadar iyi olacağız? Adamın arabasında Berkay yazıyor. Hadi bakalım Berkay. Bas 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 bas. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Çok iyiyiz arkadaşlar. Önündeyiz. Arkadaşlar araba çok kötü herhalde adamın arabası, baksanıza. Bu arada araba max kaç basıyor? dört yüz yirmi bir gördüm. B M W'deki gibi. Niye lan? B M W'miz boşu boşuna almamışız o zaman. Bir daha top speed deneyelim. Oo, dört yüz otuz dört gördüm. Arkadaşlar birinci olduk. dokuz bin sekiz yüz dolar para aldık. Arkadaşlar ya. Türkiye'ye gitsek aslında iyi para olur yani otuz yedi bin dolar. Ama Türkiye yok işte burada. Arkadaşlar çok hızlı giderken karayoluna ışınlansam ne olur? Oo, hemen durdu. Şöyle arabamızı park edelim.
Burada videoyu bitiriyorum. Bu tarz daha videoların devamını gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.